Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugünkü videomuzda sizlere bir dostumuzun yapmış olduğu yavru takip çizelgesini göstereceğiz, tanıtacağız. Güzel işler takdir edilir. Kardeşimizin emeğine, yüreğine sağlık. Bize de sağ olsun bir tane hediye göndermiş. Şimdi iyi olan ne varsa size sunuyoruz zaten. Kullandığımız ve memnun kaldığımız ürünleri de sizlere sunmaya gayret ediyoruz. Sizlerden ricam dostlar, bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Videonun da hemen girişinde söylediğimiz gibi arkadaşlar, yapılan iyi işleri takdir etmek gerekir. Biz camia olarak genellikle tam tersini yapıyoruz. <laughs> İnsanlar biraz daha iyi işi takdir etmek yerine araya bir şeyler sokmaya çalışıyor ama Gökhan Yıldırım kardeşim şöyle bize güzel bir hediye göndermiş. Kendisine bir kez daha buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi bu yavru takip çizelgesi arkadaşlar, biz normalde böyle yuvalıkların üstüne yazıyorduk. Sonra şurada bir takip çizelgemiz var dostlar. Bu defteri de tutuyordum ben manuel olarak. Şimdi bu sistem çok güzel. Özellikle hani başlatalım. Kapağını sizin isminize özel olarak yapıyor bu şekilde. Kapağı da ahşap arkadaşlar. Bu düğün fotoğraflarındaki gibi maşallah çok güzel, çok kaliteli, çok beğendim. Gördüğünüz gibi. Şimdi dostlar, öncelikle kümes takip formu diye bir şey var. İşte burada kuşlarınızın bilezik numarasını, cinsiyetini, rengini, kimin soyu olduğunu, kime ait olduğunu, yuvalık numarasını, üreme durumunu buraya yazabiliyorsunuz. Böyle bir 3-4 sayfa bu şekilde bir ön giriş bilgi durumu var. Bunu buraya yazıyorsunuz. Sonrasında karşınıza şöyle bir şey geliyor. Burada da örnek veriyorum. Boxlarınızı kafeslerinize göre erkeğinizin rengini, bilezik numarasını, yuvalık numarasını. Mesela şöyle gösterelim. Şurası bizim 1 numaralı kafesimiz, 2 numaralı kafesimiz, 3 numaralı kafesimiz, 4 numaralı kafesimiz. Bu şekilde düşünün. Buraya yuvalık numarasını yazıyoruz. Dişinin de aynı şekilde. Bakın yuvalık numarayı yazdık. Dişinin bilezik numarasını yazdık. Burada kuluçka numarası. Örnek veriyorum. Burası birinci batım, burası ikinci batımdır. Buraya birinci batım. Sonra örnek veriyorum yine buradan geldiniz şuralara falan. Yine ikinci batım olarak yazabiliyorsunuz.
Yumurta tarihi, kaydırılan yuvalık numarası, örnek vereceğim yine bir numaralı takımınız yumurtaya çok yatıyordur veya yumurtaya zarar veriyordur erkeğe. Onu aldınız, bakıcı kuşa koydunuz. Ya da illa zarar vermesi gerekmiyor. Diyelim ki burada 8 tane yumurta oldu. 4'ü altında kalır. 4'ünü şurada rainbow bakıcıya kaydırabilirsiniz. Kaydırılan yuvalık numarası, yavrunun çıkış tarihi, bilezik numarası, bilezik taktıktan sonra yavrunun rengi, cinsiyeti ve satıldıysa kime satıldığı. Yani çok güzel. Yani bana göre üretimhanemizin demirbaş ürünlerinden biri olacağı kesin. Bu ürünü biz hani sorduk, hediye geldi ama hani takipçilerimize bununla ilgili bir video çekelim, haberi olmayan varsa haberi olsun diye. Bu ürünü şu anda 2024 yılı Aralık ayı boyunca 200 lira olduğunu belirtti. Dileyen isteyen olursa kendisinin iletişim numaralarını, Facebook hesabını açıklama ve yorum kısmına yazıyorum arkadaşlar. Oradan kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Bunun dışında şu anda ekranda gördüğünüz gibi şöyle yuvalıklara 6'ya 8 ölçülerinde isim, maşallah, telefon numarası, lütfen açmayınız gibi bu şekilde yazılar yazılarak alüminyumdan baskı bir numaratör de yapıyor. Onunla ilgili zaten şu an altta görüyorsunuz. Yani Gökhan kardeşimiz şu an bizim camiamızda eksik olan bir konuya parmak atmış ve sağ olsun güzel de bir şeyler sunmuş bize. Dileyen isteyen olursa yineliyorum. Açıklama kısmında veya yorumlarda hem Facebook adresi hem de telefon numarasını oraya yazdım. Oradan görebilirsiniz. Şunu da belirteceğim. Arkadaşlar bana sürekli soru geliyor. İşte haftalık bakım programınız nedir? Haftalık bakım programı bir saçmalıktır. Nasıl saçmalık? Yani yumurtalı yavrulu kuşa E vitamini veremezsiniz. O yüzden haftalık bakım programı şu şekilde olur. Yumurtalı kuşlarınıza farklı bir program yaparsınız. Yavrulu kuşlarınıza farklı bir program. Yavrusu yumurtası olmayan kuşlara farklı bir program yaparsınız. Bu programı yapabilmek için de kuşlar hakkında en azından bir bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Şimdi biz burada sarı renkli gördüğünüz Suluklarda Versele Laga'nın Fertivit ürünü var dostlar. Bu kuşlarımızın kızışmasını sağlamak içindir. Yumurta dolumunu artırmak içindir. Burada yavrulu yeni çıkan bebek var mesela. Örnek hemen gösterelim. Dişi kuşumuz kızmazsa bize. Gördüğünüz gibi henüz daha yeni çıkmış bir tane bebek var. Şimdi siz bu hayvana buna uyguladığınız programı uygularsanız maalesef problem yaşarsınız. Yani önemli olan sizin hayvanlara neyi nasıl ne zaman vereceğinizi bilmek. Siz bunu bilmeden üretim yapıyorsanız her zaman o üretimde bir problem yaşarsınız. Onu da videoda belirtmiş olalım. Kuşlarımızın genel durumda gayet iyi arkadaşlar. Yavrularımız yeme düştü. Düşmeye de devam ediyor. Şurada bir tane kızımız var. Beni çok seviyor. Sürekli bana gelmek istiyor. Gel. Gel yavrum. Gel hadi. Tamam. Hop aşağı. Bebeklerimiz yeme düştü. Bunlar yeme düşen bebeklerimiz. Tabi sahiplendirdiklerimiz de oldu. Yine bebeğim bir dur şuraya bir geç de ben bir de kızıyor bana. Yine burada yeme düşen bebeklerimiz var arkadaşlar. Orası kalabalık oldu diye biraz da altı aldım. Rainbow Japoneslerimiz de var. Evet. Dostlar, kuşlarımızın genel durumunda şimdilik böyle kısa bir şekilde gösterdik. Allah nasip ederse videolarımız gelecek. Videonun sonunda bir kez daha Gökhan Yıldırım kardeşime bu güzel hediyesi için teşekkür ediyorum. Kalemi de unutmadık. Sağ olsun ismimize özel bir de kalem yapmış. Şöyle basmalı. Emeğine sağlık kardeşim. Allah nasip ederse bizi seven ve bizi örnek alıp bizden feyiz alan, kafasına mantığına yatan dostlarımız da senin mutlaka kapını çalacaktır. Videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.